Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf fizik dersinin birinci dönem birinci sınav sorularını çözüyoruz. Şimdi şuraya bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Elektrikleme çeşitlerini yazdı gençler. Elektrikleme çeşitleri neydi gençler? Bir, sürtünme M ile elektriklenme. İki, etki ile etki ile elektriklenme. Üç neydi gençler? Dokunma ile elektriklenme. Gençler bunları yazan kaç puan alıyordu? on puan alıyordu. Sürtünme ile elektriklenme neydi gençler? Hatırlayın bir. Ee, iki tane nötr cisim birbirine sürtülüyordu. Bunlar ne yapıyordu? Bir tanesi artı yükleniyordu. Diğeri ne yapıyordu? Eksi yükleniyordu. Bunlar tekrardan birbirine dokundurduğumuz zaman ne oluyordu? Toplam yükleri ne oluyordu? Sıfır oluyordu. Etkili elektriklenme neydi gençler? Bunlar neydi? Yaklaştırmaydı. Birbirlerine ne yapıyordu? Etkileniyordu. Örneğin mesela artı ve artı. İki tane artı cisim olan birbirine yaklaştığımızda ne yapıyor? Bunlar ne yapacaklar? Gençler birbirini itecekti. Diyelim ki biri artı, diğeri eksi ise bunlar ne yapacaklardı gençler? Birbirini çekecekti. Yani yükler zıt ise birbirini çekerdi. Yükler aynı ise ne yapacaklardı? Birbirini itecekti. Peki diyelim ki bir tanesi pozitif, diğeri ise nötr ise. Bu durumda ne yapacaklardı? Yine birbirini çekecekti. Ya da diyelim ki bir tanesi negatif, diğeri ise nötr ise yine ne yapacaktı bunlar? Birbirini çekecekti. Bu hangi hangi başlık altında inceliyordu bunu? Etki ile elektriklenme. Peki dokunma ile elektriklenme neydi gençler? Dokunma ile elektriklenme, cisimleri birbirine dokundurduğumuzda bu cisimler arasında ne oluyordu? Yük alışverişi oluyordu. Yük alışverişi olduktan sonra ne oluyordu gençler? Yarı çaplarla orantılı bir şekilde yük paylaşımı oluyordu. Peki yük işaretleri ne, ola-, ne olacaktı gençler? Üzüm üzüme baka baka kararır mantığıyla yüklerin işaretleri ne olacaktı? Aynı olacaktı. Şimdi gelelim Faraday deneyinde. Gençler Faraday deneyinde kısaca kısaca açıklayın demiştim. Burada hemen hemen herkesin yazdığını kabul ettim. Ee, asıl sizden beklentim şuydu işte Faraday deneyinden esinlenerek Faraday deneyinden esinlenerek şimşek alıcılar ya da e, cami minarelerinin yapılması, bunlar hepsi neyden esinlenmişti gençler? E, Faraday deneyinden esinlenmişti. Bunun dışında ekstra Faraday'ın yaptığı deneyler falan vardı gençler. Yükler nerede toplanıyordu? Yükler cismin dış yüzeyinde toplandığını ne yapmıştı? Söylemişti. Hatta bunlar en uç sivri noktalarda ne yapıyordu gençler? Yükler toplanıyordu. Bu şekilleri çizenler bile ne yaptı gençler? Tam puan aldı. Şimdi gençler gelelim hangi sorumuza? Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuzda neydi gençler? Dokunma ile elektriklenme sorusuydu. Ee, yarıçapı R ve üç R olan cisimler birbirine dokundurup ayrıldıktan sonra son potansiyel yüklerinde, yani son yüklerinden bahsedilmişti. Bunu farklı iki, farklı iki yolda çözebilirdik gençler. Ne yapabiliriz? Şimdi birinci yolda çözelim.
Yarıçapı neydi gençler? R ve neydi gençler? üç R. Bunun yükü on, bunun yükü de neydi? altı idi. Şimdi ben bunları ne yaptım? Birbirine dokundurup ayrı dokundurduğum zaman ne olacaktı? Toplam yüküm altı on altı olacaktı. Sebebi şudur. Bunların da ikisinin yükü de neydi? Artı olduğu için ne yapılıyordu gençler? Direkt topluyorduk. Peki ben bunları yük paylaşımını yaptığım zaman direkt sekize sekiz mi yapıyorum? Tabii ki hayır. Ne yapacaktım gençler? Yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde ne yapacaktım? Yük paylaşımı yapacaktım. Örneğin mesela yarıçapı bir olana ben bir yük verdiğim zaman, bir Q verdiğim zaman yarıçapı üç olana kaç Q verecektim? üç Q verecektim. Peki şu ikisinin toplamı ne olacaktı gençler? dört olacaktı. Toplam yüküm kaç gençler? on altı. Yani ne yapmam lazım? Bunu on altı yakalamam lazım. Peki dört, on altı dördün kaç katıdır? dört katıdır. O zaman bunlar her biri ne olacak? dört katına çıkması lazım. Yani şurası on iki, şurası ne olacaktı? dört olacaktı. O zaman K cismin yükü artı dört, L cismi yükü ne olacak gençler? Artı on iki. Bu şekilde çözebilirdik. Peki diğer yolumuz neydi? Formülden yapabiliyorduk gençler. Q K eşittir Q bir artı Q iki bölü R bir artı R iki çarpı hangisini istiyorsa gençler onun yarı çapına ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Şimdi Q K için yazıyorum. Eşittir. Yüklerin toplamı Q bir artı Q iki. Yüklerin toplamı ne oldu gençler? on artı altıdan ne yaptı? on artı altı. Peki yarı çapları nerede gençler? Yarı çaplarına bakalım. R burada. üç R de burada ne yaptı? Yani R artı üç R çarpı hangisinin yarıçapı? K'nın yarıçapı. Onların yarıçapı neydi? R'ydi. Şimdi şunu açalım. on altı bölü dört R çarpı R. Şu R'ler birbirini götürdü. on altı R'nin içine. R kaç defa var gençler? Şey, dört kaç defa var? dört defa var. O zaman K'nın son yükü ne oldu? dört oldu. Peki işaret neydi gençler? İşaret pozitif olduğu için ne yaptı? Pozitif çıktı. Peki bitti mi gençler? Bitmedi. Ne yapmamız lazım? Q L'yi de yani L'nin de son yükünü bulmamız lazım. Onu da hemen şuraya yazalım. Q L eşittir. Şimdi yüklerin toplamı nedir gençler? on altı bölü. Yarıçapları kaçtı gençler? dört R. Peki hangisinin yarıçapını buluyorduk? Hangisinin e, yükünü buluyorduk? L'nin yükünü buluyorduk. Burası da ne oldu? üç R. Şu R'ler birbirine götürdü. on altı. on altının içine dört kaç defa var gençler? dört defa var. dört çarpı üçten de ne geldi gençler? Burası da on iki Q geldi. Kimin yükü gençler? Bu da L'nin yükü. Yani buranın son yükü, yani K'nın son yükü artı dört, L'nin son yükü ise artı on iki. Zaten bu ikisini topladığımız zaman da toplam yükü veriyor. Şimdi gelelim sekiz, e, dördüncü sorumuza gençler. Şuraya ne yapalım? Büyük bir şekilde yazmak istiyorum. Ekranı bir kontrol edeyim. Ekranda görünüyor mu gençler? Ekranda görünüyor. Problem yok.
Şimdi yük miktarı yük miktarını vermiş gençler. Q eşittir eksi kırk sekiz çarpı on üzeri eksi eksi on yedi kulon olan yüklü bir cismi toprağa bağlanırsa cisimden kaç elektron toprağa geçer? Şimdi gençler elektron sayısı kadar ne yapacak? Toprağa elektron geçecek. O zaman ben bu yükün içinde kaç tane elektron olduğunu bulursam bu elektron sayısı kadar da ne yapacak? Toprağa geçiş olacak. Şimdi bakalım gençler. Bir tane elektronun yükü neye denk geliyor gençler? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kuloma denk geliyor. Peki o zaman kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi kulom kaç tane elektrona denk gelir? Gençler fark ettiyseniz şurada ne yapmış? Eksi kırk sekiz vermiş. Yani şimdi elektronun yük işareti neydi? Eksiydi. Bu eksi sadece burada neyi belirtiyor? Elektron olduğunu gösteriyor. Yani proton değil de nötron değil de ne olduğunu gösteriyor? Elektron olduğunu gösteriyor. Şimdi şurada içler dışa çarpımı yaptığımız zaman şurada toplam e, kaç elektrona denk geldiğini bulmaya çalışıyorum. Gençler eşittir çarpı bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz eşittir kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi. Bitti mi gençler? Bitmedi. Burada ne yapmam lazım? İşlem yapmam lazım. Kimi bulacağım? Yani şu soru işareti bulacağım için ne yapmam lazımdır? Her tarafını şu, yani soru işaretini ne yapmam? Soru işaretini yalnız bırakmam gerekiyor. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. Burada ne yaptım? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. Şimdi gençler fark ettiyseniz şunlar ne yaptı? Birbirini ne yapacak gençler? Götürecek. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Elimize ne kaldı? Soru işareti gençler. Kalem yazmadı. Soru işareti eşittir. kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi bölü on şey bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. Şimdi gençler şurada bir virgül kaydırdığım zaman şurası ne oluyor? yirmi oluyor. Yani şöyle kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi bölü şurası ne oluyor? on altı çarpı on üzeri eksi yirmi oldu. Şimdi kırk sekizin içinde on altı kaç defa var gençler? kırk sekizin içinde on altı kaç defa var? üç. üç defa var. üç çarpı. Peki şunu nasıl yazıyorum? on üzeri eksi on yedi şu tabanda olduğu için artı olarak yukarı çıkar. Burası yirmi olur. Peki üç çarpı şu yukarıdaki on artı yirmi eksi on yedi. Buradaki işlemi yaptığım zaman şurası ne olur? Artı üç oluyor yani. Sadece üç kalır. üç çarpı burası nedir gençler? bin oluyor. üç çarpı üç çarpı e, üç çarpı bin. Peki ne oldu gençler? üç bin tane elektron ne olacak? Toprağa geçecek. üç bin tane elektron toprağa geçecek. Şöyle işlemleri de gösterebiliriz. Ne yaptık gençler burada? Bir elektronun yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz ise tamam, kırk sekiz tane yük, kırk sekiz kulom yük kaç elektrona denk geldiğini ne yaptık? Ee, Oran orantıda çözmeye çalıştık. Ee, burada bir nokta on altı çarpı on üzeri eksi on dokuzu her tarafı böldüğümüzde ne geldi gençler burası? Ee, kırk sekiz çarpı on üzeri eksi on yedi. Şurada bir virgül kaydırdığım zaman şurası eksi on dokuz ne oldu? yirmi oldu. Şimdi bak şu işlemi ne yaptık? Şunu bıraktık. Tamam mı? kırk sekiz bölü on altıya böldüğüm zaman şurası üç geldi. kırk sekiz bölü, yani kırk sekizin içinde on altı üç defa var. Burayı yirmi yukarı çıkardığımız zaman gençler ne oluyor? Artı olarak çıkar. Şu on üzeri eksi on yedi artı on üzeri on. Şurası ne oldu? on üzeri üç oldu. Peki üç çarpı on üzeri üçten on üzeri üçte bin gelir gençler. üç çarpı binden burası ne oldu? üç yüz tane elektrona denk geliyor. Benim üç yüz tane elektronum varsa demek ki toprağa ne geçmesi gerekiyor? üç yüz tane topraklama olayı olması gerekiyor. Yani üç yüz tane elektron nereye geçecek? Toprağa geçecek. Güzel. Şimdi gençler gelelim. Beşinci sorumuza gelelim. Gençler bu beşinci soru zaten P D F'lerde vardı. Soracağımı da sor-, söylemiştim. Sordum. Sağ olsun çoğu kişi de yapamamış. Şimdi yüksüz iki cisim birbirine sürtülerek yükleniyor. Bu iki cisim için bu iki cisim için yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bunlar gençler nedir? Yüksüz iki cisim midir? Evet. Sürtünmeyle elektrikleme midir? Evet. Şimdi hemen ne yapalım? Çizeyim. Şöyle artı eksi. Şöyle artı eksi. Nötr cisim ne demekti? Bir cisim üzerindeki artı ve eksi değerleri birbirine eşitse ben ne diyordum gençler? Biz buna nötr cisim diye biliyorduk. Mesela ebonik çubuk, yün kumaş ya da ipek kumaş, cam çubuk örnekle bunlar ne yapabilirdi? Bize sorabiliyorlardı gençler. Bunları belirtmemiş gençler ama biz şeyi biliyoruz. Sürtünmeyle elektriklemenin, elektriklemenin özelliklerini biliyoruz. Şimdi gençler ben şu K cismi olsun da L cismi olsun. K ve L cisimleri biz birbirine sürttüğümüzde ani bir şekilde birbirinden ayırdığımızda ne olacak gençler? Şu L'deki örnek veriyorum. L'deki yük eksi yüküm nereye gelsin? Şuraya gelsin. Yani K cismine geçecek. Peki şuradaki artı L cismine geçecek mi? Tabii ki hayır. Şimdi ne oldu gençler? Artı eksi bir de ekstra ne yaptı? L'den bir tane eksi geldi. Peki K'da ne kaldı gençler? Artı kaldı. Bak fark ettiyseniz şu kendi içinde zaten nötrdür. Şu kendi içinde zaten nötr olduğu için ben buna karışmıyorum. Şimdi burada hangisi fazladır? Eksi fazladır. O zaman ben ne diyorum buna? Negatif diyorum. Negatif. O zaman bir tane cisim negatif yüklendi. Peki L cismine baktığım zaman ne kaldı? Pozitif. Yani artı kaldı. Şimdi gençler bunları topladığım zaman yük değerleri ne olacak? Toplam yükleri yine sıfır olacağını biliyorum. Peki L cismi ne yaptı? Bir tane K'ya elektron verdi. O zaman elektron eksikliğinden dolayı negatif şey pozitif yüklendi. Şimdi bakalım öncülleri okuyalım. Cisimlerin bir birisi negatif, diğeri pozitif. Evet, bir tanesi negatif, diğeri pozitif yüklendi mi? Doğru. Burası gitti.
Birisinin elektron sayısı azalmıştır. Evet bak birisinin elektron sayısı ne yaptı? Şuraya verdiği için yani L cisminin elektron sayısı azalmıştır. Peki soruda bize proton sayısı azalmıştır, proton hareket etmiştir gibi kavramları eğer şey gibi kavramları kullanabilir mi? Tabii ki kullanamaz. Eğer kullanırsa da biz ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Cisimlerin toplam yük miktarı sıfır demiş. Gençler şimdi toplayalım. Burası bak zaten bu kendi içinde neydi? Nötrdü. Buraya burada bir tane yani K cisminden eksi kaldı. L cisminden de artı kaldı. Ben bunları bir araya getirdiğim zaman topladığım zaman ne olacak gençler? Sıfır olacak. Bu da doğru oldu. Cevabımız ne oldu gençler? Edirne oldu. Ne yazık ki aynı soruyu derste çözdüm. Bilginize gençler. Şimdi gelelim. Hangi soruya gençler? Altıncı soruya. Şöyle bir ekranda da bakayım gençler. Görünüyor mu? Hop şöyle. Şimdi soruya bakalım. Çubuk ikisi de elektrik yüklü olan. İkisi de neymiş gençler? Elektrik yüklü olan. Elektroskop ile çubuğun yüklerinin işaretleri bilinmiyor. Bunların ikisi de elektrik yüklü olduğunu biliyorum. Yani ikisi pozitif, negatif de olabilir. Yani artı eksi de olabilir. Eksi eksi de olabilir. Artı artı da olabilir. Sadece ben bunların ne biliyorum? Yüklü olduklarını biliyorum. Buna göre diyor. Elektroskopa dokunduğumda elektroskop, elektroskopun yapraklarında hangisi gerçekleşen? Yani gerçekleşen ihtimallerden bahsediyor gençler. Elektroskopla ve dokundurduğum cisim ikisi de yüklüdür. Ben bunları birbirine dokundurduğumda acaba yapraklarda nasıl bir değişiklik olabilir? Diyelim ki eğer elektroskopum artı ise, bak elektroskopum artı ise dokundurduğum cisim ise eksi olsun. Yani şurası artı, bak E şıkkından başlayalım. Biraz kapanma demiş. Diyelim ki elektroskopum eksi artıdır. Dokundurduğum cisim ise eksi olsun. Ama burası kaç artı olsun? Artı iki olsun. Burası da eksi bir olsun. Ben bunları birbirine dokundurduğum zaman şu eksiler ne yapacak? Elektroskopa geçecek. Nasıl e, geçecek mi? Evet geçecek. E, peki sayıları birbirine eşit midir? Değildir. Mesela bir tanesi artı ikidir. Diğeri nedir? Yani dokundurduğum cisim de eksi birdir. Bu eksi birini verdiği zaman burası elektros şey, e, elektroskopumdaki yük, yüküm ne oldu? Azaldı. Ve azaldığı için ne diyebilirim? Biraz kapanabilir. Yani E şıkkı gitti. Peki şuna bakalım bir daha. Bak bunu, bu ihtimali, bu ihtimali denedik. Yani elektroskopu şey yaprakları ne olabilir? Biraz kapanabilir. Diyelim ki benim elektroskopum artı iki yüklüdür. Benim dokundurduğum cisim ise artı on yüklüdür. İkisinin işareti de aynı mıdır? Aynıdır. Ben bunları birbirine dokundurduğum zaman ne olacak? İkisi de artı olduğu için ne yapacak? Bunlar birbirini sevmeyecek. Yani daha, daha da ne olabilir benim elektroskopum? Daha da ne yapılabilir? Açılabilir. Daha da açılma var mı? Var. Peki D'yi de eledik. Şimdi C'ye bakalım. Tümüyle kapanma demiş. Tümüyle kapanabilmesi için ne olması gerekiyor gençler?
Şöyle mesela elektroskopum artı bir olsun. Dokundurduğum cisim ise eksi bir olsun. Yani artı ve eksi değerleri birbirine eşitse bunlar birbirine dokundurulduğu zaman ne olacak gençler? Aralarında yük alışverişi olacak ve sıfırlanacak. Sıfırlandığı için ne olacak? Tamamen ne yapabilir? Kapanabilir. Şimdi beş şıkkına bakalım. Önce tümüyle kapanma, sonra açılma. Aynı mevzu burada da var gençler. Şimdi diyelim ki benim elektroskopum bu sefer ne olsun? Artı artı iki olsun. Dokundurduğum cisim ne olsun gençler? Dokundurduğum ise eksi on olsun. Şimdi ben bunları birbirine dokundurduğum zaman önce şu dokundurduğum cisimden eksi iki tane elektroskopa gidecek. Ondan sonra ne olacak? Bak geç, geç eksi iki artı, artı iki ne yapacak? Önce sıfırlayacak. Sıfırlandığı anda ne yapacak? Kapanacak. Bitti mi? Bitmedi. Burada ne kalmıştı? Eksi sekiz yüküm daha var. Ve bu eksi sekiz yükü gönderdikçe ne yapacak? Benim yapraklarım açılacak. Şimdi şöyle bizim bir tane sayı doğrumuz vardı. Diyelim ki ben şu anda artı ikideyim. Sıfıra geldi. Tamam mı? Sonuçta eksi dört yük daha gönderecek. Bak artı ikiden sıfıra geldi. Sıfırdan ne yaptı? Yükler vermeye devam ediyorum. Yükleri vermeye devam ediyorum. Ne olacak? Eksi dörde kadar gelebilir. Sıfır noktasında ne oldu? Tamamen kapanır. Ondan sonra eksi dörde geldiği zaman ne olacak? Tekrardan açılabilir. Yani beş şıkkını da eledik. Şimdi A'ya bakalım. Önce daha çok açılma, sonra biraz kapanma. Gençler elektroskoplarda yani çok e, bunun mantığı çok basittir. Elektroskopun hiçbir tanesi gençler daha çok açılma olmayacak. Şey, daha çok açılmayacak. Önce ne olacak? Önce kapanacak, sonra açılacak. Bak burada ne yapmış? Burada ne yapmış gençler? Kelime oyunu yapmış. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir elektroskopun yaprağında önce açılma sonra kapanma e, olayı e, olamaz. Ne olması gerekiyor? Önce kapanma sonra açılacak. Zaten açık olan açıktır. Bir daha açılmasına gerek yoktur. Ne yapıyoruz gençler? Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi gençler gelelim yedinci soruya. yedinci soruda gençler buna, buna benzer bir şeyle ilgili gençler. yedinci soru da buna benzerdi gençler. Şimdi ne yapmış gençler? İpek iple asılmış artı yüklü metal küre artı yüklü P levhasını levhası D uzaklığa kadar ne yapılmış? D kadar uzaklığındadır gençler. Bu deneyde küre yüksüz olsaydı hangileri gözlenebilirdi? Şimdi kısacası şunu demek istiyor gençler. Şu P cismi nedir gençler? Artı yüklüdür. Pe- peki e, ipe bağlanmış metal küre nedir? Bu da artı yüklüdür. Şimdi artı artı ne yapıyordu gençler? Bir hatırlayalım. Artı artı ne yapıyordu gençler? Birbirini itecekti. E şimdi metal cismim nedir? Artı yüklüdür. Şey, metal cismim artı yüklüdür. Kürem nasıldı gençler? O da artı yüklüdür. Bunlar ne yapacaklar? Birbirini itecekler ve birbirlerini ittikleri için şurada belli bir açı olacak.
Şimdi gençler diyor ki eğer bu metal küre nötr olsaydı. Yani bu sefer bak ne olacak? Bir tanesi zaten artıdır. Diyor eğer bu sefer ne olacak? Ne olsaydı? Nötr olsaydı. Peki artı ve nötr ne yapacak gençler? Birbirini çekecek. Ne nasıl çekecek? Geldi dokundu. Şimdi artı ve artı ve nötr ne yaptı? Birbirine dokundu. İkisi neyle yüklenecek gençler? Artı ile yüklenecek. Bak hem cismim artıdır zaten bu sefer, hem cismim artıdır ve hem dokundurduğum cisim ne olacak? Nötrden artıya dönüştü. E bu sefer ne oldu? Artı ve artı oldu. E bunlar birbirini seviyor mu gençler? Sevmezler. Bunlar ne yapacaklar? Aynı yüklü oldukları için bunlar ne yapacaklar? Birbirini itecekler. Ve birbirinden uzaklaşacaklar. Şimdi şıklara bakalım. Küre levha tarafından çekilir. Ona dokundurulduktan sonra itilir. Evet. Bak küre ne yaptı? Levha tarafından çekildi. Götür gitti levhaya değdi. E, aralarında yük alışverişi oldu. Ondan sonra ne yaptı? Aynı yükle yüklendikten sonra ne yapacak? İtilecek. Bu soru da güzeldi gençler. A'ydı. Şimdi gelelim şu sekizinci soru. sekizinci soru gerçekten, gerçekten çok önemliydi. Soracağımı da söylemiştim. Hmm. Şimdi ne yapalım gençler? Burada e, sayısal ifadelerle açıklayın demiştim gençler. E, büyüklük küçük kavramından bahsetmeniz gerekiyordu. Hatta ne yapmanız gerekiyordu gençler? E, ekstra e, değer vermeniz gerekiyordu. Şimdi elektroskopuma L demişim gençler. Dokundurduğum cisme de K demişim gençler. Bunlar birbirine dokundurulduğu zaman hangi ihtimaller gerçekleşebilir? Diyelim ki gençler L'nin yani elektroskopun yükü K'nın yani dokundurduğum cismin yüküne eşitse, şurada mesela artı iki olsun, dokundurduğum ise eksi iki olsun. Ben bunların yüklerini eşit olarak aldığım zaman, yani e, burada işaretlere gençler bakmıyoruz. E, sayıyı skaler olarak alıyoruz, tamam mı? Yani işaretin burada bir önemi yok. Ben bunların artı iki eksi iki aldığım zaman gençler ne olacak? Dokunduğu zaman ne olacak? sıfır olacak. sıfır olduğu zaman ne olacak? sıfırı ne yapıyorum? Paylaştığım zaman ne oldu? Artı ikiden sıfıra geldi. O zaman ne oldu? Yapraklar kapanır. Yapraklar nasıl kapanır? Tamamen kapana, kapanabilir. Bitti mi gençler? Bitmedi. Bu bir. Başka ne olabilir gençler? iki diyorum. iki. Eğer elektroskopumun yükü K'nın yani dokundurduğum cismin yükünden büyük ise, yani burası artı sekiz olsun, dokundurduğum cisim ise eksi iki olsun. Şimdi gençler başlangıçta yaprağımda ne var? Artı sekiz var. Ben bunları birbirine dokundurduğum zaman burası ne olacak? Artı altı olacak. Şimdi bölüştürdüğüm zaman gençler ne oldu? Artı üç, artı üç. Bak artı sekizden nereye düşmüş? Artı üçe düşmüş. O zaman ne olacak gençler? İlk başta yaprağımda sekiz tane yük varken şimdi kaç yük var? üç tane yük var. O zaman ne dedim? Yapraklar, yapraklar biraz kapanabilir.
Bak fark ettiyseniz bilir diyorum, kapanabilir diyorum, kapanır demiyorum. Kesinlik yok burada gençler. Sorularda eğer kesinlik ifadesi varsa sayısal değerleri vermek zorundadır. Eğer sayısal değerleri vermemişse gençler olabilir kısmını size sormuşsa ne yapacağız gençler? Bütün ihtimalleri ne yapmamız lazım? Değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi gençler bitti mi? Bitmedi. Bir ihtimalimiz daha var. üç. Bu sefer eğer L elektroskopun yükü dokundurduğum cismin yükünden küçük ise, yani burası artı iki olsun, yapraklarımda artı iki olsun, elektroskopumda ne olsun? Eksi sekiz olsun. Şimdi hocam şurası artı iki, eksi sekizden nasıl küçük olabilir? Hani pozitif negatif matematikte böyle bir kavram vardı yani. Böyle düşünebiliriz. Ama benim burada kastettiğim şey artı ve eksi işaretlerine bakılmaksızın sayılarına bakmamız gerekiyor gençler. Yani skaler olarak bakmamız gerekiyor. Burada e, artı ve eksinin burada neyi yok gençler? Bir önemi yoktur. Şimdi gençler ne yaptım? Ben bunları ne yaptım? Birbirine dokundurdum. Dokundurduğumda artı iki, eksi sekiz. Ne oldu gençler? Burası eksi altı oldu. Şimdi şuna bakalım. Yük